on dokuz Eylül TMMOB Mühendis, Mimar ve Şehir Plancıları Dayanışma Günü kutlu olsun. Türkiye çapında yüz binin üzerinde mühendis, mimar ve şehir plancısının katılımıyla gerçekleştirilen on dokuz Eylül bin dokuz yüz yetmiş dokuz iş bırakma eyleminin kırk birinci yılındayız. Ülkemizin kalkınmasının ve büyümesinin en önemli dinamiklerinden biri olan teknik emeğin, birliğin ve gücünün simgesi olan on dokuz Eylül TMMOB Mühendis, Mimar ve Şehir Plancıları Dayanışma Günü kutlu olsun. yetmişli yılların sonunda yaşanan derin ekonomik kriz karşısında mühendis, mimar ve şehir plancıların yaşadığı hak kayıplarını ve ücret adaletsizliklerini protesto etmek için gerçekleştirilen iş bırakma eylemi teknik elemanların üretimden gelen gücünü en açık biçimiyle ortaya sermiştir. on dokuz Eylül bin dokuz yüz yetmiş dokuz T M M O B'nin çağrısıyla gerçekleştirilen eylemle maden ocaklarında, enerji santrallerine, fabrikalardan şantiyelere, kamu kurumlarından limanlara kadar pek çok iş yerinde üretim durdurularak teknik elemanların yaşadıkları sorunlara dikkat çekilmesi sağlanmıştır. Değerli basın mensupları, bizler için on dokuz Eylül bin dokuz yüz yetmiş dokuz iş bırakma eylemi ülkesi için düşünen, planlayan, üreten mühendis, mimar ve şehir plancılarının kendi öz güçlerinin farkına vardığı tarihtir. Bu yüzden bu anlamlı gün T M M O B'nin mühendis, mimar ve şehir plancıları dayanışma günü olarak kutlanmakta ve yeniden hatırlanmaktadır. Değerli basın mensupları, her geçen gün sorunlarımız sürekli olarak derinleşmektedir. on dokuz Eylül iş bırakma eyleminin kırk birinci yılında tüm dünyamızı etkisi altına alan bir virüs salgını ve ülkemizde giderek derinleşen ekonomik krizle yüz yüzeyiz. Salgının toplumsal yaşama ve çalışma hayatına etkileri, uzun süredir devam eden ekonomik krizin toplumsal etkilerini ne yazık ki daha da arttırıyor. Küresel salgının ortaya çıkardığı en önemli gerçeklerden birisi, hastalıklarla mücadelede ve gündelik hayatın sürdürülebilmesinde bilime ve tekniğe ne kadar duyduğumuz ihtiyaç olmuştur. Bilimsel tıbbi çalışmalara, teknik gelişmelere ve teknolojik yatırımlara ayrılacak kaynaklar insanlığın ortak geleceğinin korunmasının biricik teminatı durumundadır.
Değerli basın mensupları, salgın döneminden daha da derinleşen krizle birlikte birbiri ardına kapanan işletmeler ve hızla azalan üretim nedeniyle geniş çaplı bir işsizlik ve yoksullaşma süreci içine sürükleniyoruz. Yurt dışı kaynaklı sıcak para akışına dayalı büyüme modeli sürdürülebilir olmaktan çıkmış, ülkemizi büyük bir borç batağı ve yüksek kur şokuyla başa baş bırakmıştır. Kriz tüm halkımızın olduğu gibi emeğiyle geçinen mühendis, mimar ve şehir plancıların da hayatını zorlaştırmaktadır. Kamusal yatırımların ortadan kalkması, kamusal çıkarların göz ardı edilmesi, rant hırsını, hırsının bilim ve tekniğin öne geçmesi, önüne geçmesi, sermayenin ihtiyaçlarının halkın ihtiyaçlarının önünde tutulması gibi nedenlerle yıllar boyunca mühendis, mimar ve şehir plancılığı emeğinin değersizleştirilmesi olması meslektaşlarımızı kriz karşısında tümüyle savunmasız hale getirmiştir. Siyasi iktidar ekonomik krizle mücadele konusunda başarısız olduğu gibi halkı salgına karşı korumak konusunda da yetersiz durumdadır. Her iki durumda da siyasi iktidarın önceliği geniş toplum kesimlerinin haklarını korumak değil, kendi çevresinde konumlanan bir avuç sermaye grubunun çıkarlarını gözetmek olmuştur. Siyasi iktidar nasıl ki daha önceki dönemde OHAL koşullarını toplum üzerindeki baskısını arttırmak için fırsat olarak kullandıysa, salgın koşullarını da yağma düzenini yaygınlaştırmak için kullanmıştır. Devlet imkanları, halkın öncelikli sorunlarının çözümü ve acil ihtiyaçlarının giderilmesi için değil, iktidarın güçlendirilmesi ve örgütlü toplum kesimlerinin etkisizleştirilmesi için seferber edilmiştir. Tek adam rejimi altında parti devleti anlayışıyla yönetilen kamu kurumlarında çalışan meslektaşlarımız siyasi baskı ve sürgün tehdidi altında düşük ücret, kadro sorunu, özlük haklarının ihlal edilmesi, düşük ek gösteriler gibi birçok sorunla yüz yüzedir. Güvencesiz sözleşmeli istihdam modellerine, yönel modellerine yönelme, atamalarda liyakatın ortadan kalkması ve nihayet hukuksuz, keyfi ihraçlar gibi nedenlerle kamudaki teknik personelin iş yükü artarken iş riski de giderek büyümektedir. Yandaş konfederasyonla imzalanan enflasyona endeksli toplu sözleşmeler şaibeli enflasyon rakamlarıyla birleşince kamu emekçilerin her geçen gün daha da yoksullaşmasına neden olmaktadır.
Değerli basın mensupları, ekonomik kriz ve salgının olumsuz etkilerinin en fazla yansıdığı özel sektörde çalışan meslektaşlarımızın tamamı büyük bir yoksullaşma ve işsizlik tehdidiyle karşı karşıya durumdadır. Esnek çalışma, güvencesizlik, sağlıksız çalışma koşulları ve reel ücret kaybı gibi sorunlar özel sektörde çalışan tüm meslektaşlarımızın hayatını ölüm, olumsuz etkilemekte, gelecek planı yapamaz hale getirmektedir. Birlikte ve dayanışmayla T M M O B olarak salgın koşullarında derinleşen ekonomik kriz ve siyasi iktidarın artan baskıları karşısında mesleğimizi, meslektaşlarımızın çıkarlarını ve meslek örgütlerimizi korumak için mücadele ediyoruz. Mühendis, mimar ve şehir plancılarının mesleki hak ve çıkarlarını korumak aslında tüm toplumun geleceğini korumak demektir. Çünkü bizim meslek alanımız toplumun ortak yaşamının üretimini de ve devamlılığını sağlamaktadır. Bizler bu anlayışla mesleğimize ve meslektaşlarımıza sahip çıkarken ülkemizin ve toplumumuzun ortak geleceğine de sahip çıkıyoruz. Meslek alanımızı, meslektaşlarımız ve ülkemizin geleceğini tehdit eden uygulamalar karşısında sessiz kalmayacağız. Bizler mesleğimizi, bilim, mesleğimizi bilimden, üretimden ve toplumdan yana kullanan bir mücadele geleneğinin sürdürücüsüyüz. Bu anlayışla T M O B'nin bilim ve tekniği esas alan, kamu çıkarını savunan, eşitlik, özgürlük ve demokrasiden yana tavrını korumaya devam edeceğiz. Ülkemizin ve meslektaşlarımızın dayanışmaya ve birlik içinde olmaya en fazla ihtiyaç duyduğu bir dönemde on dokuz Eylül Mühendis ve Şehir Plancıları Dayanışma Günü'nü bir kez daha kutluyoruz. Yaşasın T M O B örgütü diyoruz. Yaşasın mücadelemiz.